Gebelik aşısı. Ülkemizde ve dünyada tüp bebek tedavileri her geçen gün bir adım daha ilerlemekte. Amaç her zaman daha yüksek gebelik oranı elde edebilmek. Daha yüksek gebelik oranıyla daha çok mutlu çifti kliniğimizden gönderebilmek. Fakat yapılan bir takım çalışmalarda, gebelik aşısı gibi bir takım çalışmalarda bir takım destekler sağlayabilmekte bize. Nedir bu aşı? Bu aşıda hedef annenin kanından alınan bir takım hücrelerin, ki biz bunlara mononükleer hücreler diyoruz, bir takım besi yerlerinde, hücre kültürü ortamlarında beslendikten sonra içerisine bunların bir takım büyüme faktörleri, sitokinler eklenip hazırlanıp transferden bir gün önce, eğer bu embriyo transferinin üçüncü günü ise ikinci gün, eğer embriyo transferi beşinci gün planlanacaksa dördüncü gün anne rahmine enjekte edilmekte. Böylelikle mikro çevreyi, yani embriyonun gelip oturacağı mikro çevreyi hazırlayarak embriyonun daha yüksek implantasyon oranlarını sağlamayı hedeflemekte. Böylelikle daha yüksek gebelik şansı oluşturma sağlanmaya çalışılmakta. Fakat dünyada yapılan ve tüm yurt dışı literatürlerde, Cochrane'in bilgilerinde gebelik aşısı ile ilgili olarak mucizevi yazılar veya mucizevi açıklamalar söz konusu değil. Dolayısıyla bunlar ancak implantasyonu destekleyen ama olmazsa olmaz veya mutlak yapılabilir olması planlanan tedavi yöntemlerinden değildir. Bu nedenle ancak tekrarlayan başarısızlıkları olan, çok defa denemiş ama hüsranla bitmiş olan hastalar için bir hani çıkış yolu, bir destek tedavisi olarak planlanabilir.